SYM Joyride 200i motorumuzun hava filtresini söküyoruz. Hava filtresini söktükten sonra kompresörle hava tutup temizleyeceğiz. Çok kötü durumdaysa yenisini takarız. Ama çok kötü değilse aynen yerine tekrar takacağız. Zaten yenisi şu anda elimizde yok. Herhalde bitti mi? Bakalım altta kalmış mı? Altta vidalarımız var. Onları da sökelim. İki tane varmış. Evet, şu anda bitti. Burada da 4 tane sökmemiz gereken vida var. Çok pis değil.
Evet.
Havamızı tutup tekrar aynı yerine takacağız.
Şu anda son bir vidamız kaldı. Onu da taktıktan sonra motorumuzu çalıştıracağız.
Patilimiz de bize eşlik etti burada.
Evet. Evet, SYM Joyride 200i motorumuzun kışlık bakımını yaptık. Motor yağını değiştirdik. Şanzıman yağını değiştirdik. Hava filtremizi temizledik ve çalıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim.